Bir meselenin, özellikle bu meselenin, Ermenilerin hakkını, hukukunu korumak olmadığını, bunun sadece bir istismardan, bir araçtan ibaret olduğunu gayet iyi biliyoruz. Umarım Ermeniler de bu gerçeğin farkına varırlar ve kendilerini kullandırmaktan vazgeçerler. Şu anda ülkemde 100 bine yakın Ermeni var. Bunların yarıya yakını bizim vatandaşımızdır. Şu anda bizim ülkemizde yaşıyorlar. Burada çalışıyorlar. Ama bir de bizim vatandaşımız olmayan bir o kadar da şu anda Türkiye'de Ermeni var. Ya biz eğer bu noktada böyle bir hassasiyeti gözetmemiş olsak, şu anda bizim vatandaşımız olmayan Ermenileri biz niye ülkemizde tutalım? Şu anda Avrupalıların yaptığı gibi biz de onları Ermenistan'a geri göndeririz. Yaparız bunu. Şu anda mültecileri Avrupa alıyor mu kapısından içeri? Neler yaptıklarını görüyoruz değil mi? Ama Türkiye şu anda 3 milyon mülteciye ev sahipliği yapıyor. Bizim aramızda bu fark var. Ama ülkemizi sık sık Ermeni soykırımı tasarılarıyla tehdit eden devletlerin her birinin arkasında milyonlarca masumun kanı ve vebali vardır. Değerli kardeşlerim, şu anda ekranları başında bizi izleyenler, bugün buradan ilk defa bu konuda konuşuyorum. Tüm dünyaya sesleniyorum. Beğenirler, beğenmezler. Bizim Ermeni meselesindeki tavrımız en başından beri nettir. Biz soykırım ithamını asla kabul etmiyoruz. Birinci Dünya Savaşı şartlarında ülkemizin dört bir yandan kuşatma altına alındığı bir dönemde elbette Anadolu'da asayişi sağlamak amacıyla bir takım tedbirler alınmıştır. Eğer bu meseleyi gündeme getirenlerin amacı, ki çocuk o, anlamaz o işlerden, çıkmış Alman parlamentosuna böyle bir metni gönderiyor. Senin bunlardan haberin var mı ya? Tarih bilincin nedir senin? Arşiv bilincin nedir senin? Acaba hangi arşive girdin? Bunlara bir sormak lazım. Almanya'da doğmuş, Almanya'da büyümüş veya buradan büyümüş, doğmuş, ondan sonra Almanya'ya gitmiş. Nereye gidersen git. Tayyip Erdoğan'a küfretmek sana bir şey kazandırmaz. Fakat ben Bu kadar koskoca bir Alman parlamentosunun bunların arkasına takılmasına hayret ediyorum. Eğer samimiyseniz, eğer dürüstseniz, ey Alman siyasileri sizlere sesleniyorum. Biz bütün arşivlerimizi açtık, açık tutuyoruz. Varsa sizin arşivleriniz siz de açın. Gelin çalıştıralım, buradan kararı verin. Ama buna yüreğiniz yetmez. Çünkü böyle bir şeye girdiğiniz anda nasıl rezil olacağınızı biliyorsunuz. Şu anda bizde milyonlarca belge var. Ve bunların birçoğu şu anda tamamıyla kontrolden geçmiş belgeler. Ve biz bu konuda açığız. Rahatız. Varsa siz de belgelerinizi ortaya koyun. Koyamazlar. Çünkü biliyorlar ki burada böyle bir şey söz konusu değil. Kim kimi öldürmüş? Kim kime saldırmış? Kim kimi yerinden etmiş? Kimin arkasında kim varmış? Bunların hepsinin de cevabı işte oralarda ortaya çıkar. Biz bu araştırmanın sonuçlarıyla yüzleşmeye hazırız. Asıl önemli olan bölgede faaliyet yürütmüş olan diğer ülkeler buna hazır mı? Mesela Ermenistan'da faaliyetine devam eden bir takım örgütler buna hazır mı? Mesela Almanya buna hazır mı? Batılı bir takım ülkeler bu sonuçlarla yüzleşmeyi gerçekten istiyorlar mı? Biz burada bir samimiyet sorunu görüyoruz. Hem sürekli Türkiye'nin önüne aynı ithamı getireceksiniz, hem de bu meselenin aydınlığa kavuşmasını sağlayacak teklife sırtınızı döneceksiniz. Ülkemizde bu tür durumlar için bu ne periz ne lahana turşusu derler. Almanya gibi dünyanın neresine giderseniz gidin, soykırım denince ilk akla gelen bir ülkenin Türkiye için böyle bir karar almasının gerisindeki karın ağrısı elbette başka. Onu da biliyoruz. Değerli kardeşlerim, buradan Almanya ve tüm Avrupa'ya şu mesajı tekrar vermek istiyorum. Ya gündemimizdeki meseleleri hakkaniyetli bir şekilde çözüme kavuştururuz ya da Türkiye Avrupa'nın sorunlarının önünde bir set olmaktan çıkar, sizi dertlerinizle baş başa bırakırız. Alman parlamentosunun aldığı son kararda bu zincirin son bir halkasıdır. Dünyada soykırım konusunda söz söyleyebilecek en son ülkenin bize böyle bir ithamda bulunması, hukukçuların tabiriyle söylüyorum, hayatın olağan akışına uygun değildir. Önce onlar Holocaust'u yeniden bir tanımlasınlar.
Onlar Namibya katliamını önce bir gözden geçirsinler. Sen hangi ülkeye neyi söylüyorsun? Buradaki meselenin Ermeniler olmadığını, onların sadece asıl oyuna alet edildiğini, istismar edildiğini gayet iyi biliyorum. Ermeni meselesi dünyanın her yerinde Türkiye'ye karşı elverişli bir şantaj aracı, hatta bir sopa olarak kullanılmaya başlandı. Şimdi paralel ihanet çetesi konusunda da benzer bir yaklaşım görüyoruz. Türkiye'den kaçan tüm çete elemanları, burası önemli, Almanya başta olmak üzere Batı ülkelerinde rahatça hayatlarını sürdürebiliyor. Ülkemizde cinayet işleyen nice katilleri mensubu oldukları örgütten dolayı yıllarca himaye eden ülkeleri de biliyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Özdemir Sabancı'nın katiliyle ilgili henüz yeni adım atıldı. Kaç yıl geçti? Yaklaşık 20 yıl. Onun da nasıl sonuçlanacağı belli değil ha. Takip ediyoruz. Göreceğiz. Şayet geçmişin muhasebesini yapacaksak bu konuda en alnı ak, yüreği ferah ülke biz oluruz. Bu konuda pek çok ülkenin sicili çok karanlık ve kanlıdır. Şimdi biz de önümüze Batı ülkelerinin ve diğer devletlerin geçmişlerinde yaşanan suçların bir listesini koysak nasıl olur? Koyalım be. Onlar üzerinde biz de bir çalışmaya başlayalım. Kıbrıs Rumlarının adada yaptıkları soykırımların şahitleri hala hayatta. Ermenilerin Karabağ'da gerçekleştirdikleri vahşete maruz kalanlardan hakikatleri dinlemek bugün de mümkündür. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın uyguladığı soykırımdan kaçanların bir kısmını biz ülkemizde misafir ettik. Ey Alman parlamentosu, bunlardan haberiniz var mı?